Tamam, duyguları tanıdın, hatta onlarla biraz konuştun, biraz da şefkat gösterdin. Peki şimdi ne yapacaksın? İşte geldik en önemli adıma. Duygularını nasıl sağlıklı bir şekilde yöneteceksin? Bazen kızgınlık böyle için daraldığı zaman susup içine atıyorsun ya, ya da bir anda patlıyorsun. Bunların ikisini de yapma, bunlar seni yorar. Bunların yerine dur, neden bu kadar öfkelendim diye bir sor. Sormak bile bazen seni hafifletecek ve iyi hissedeceksin. Biraz yürüyüş yap, bir şeyler karala ama kaçmak için değil. Nefes almak için kendine bir alan aç. Evet, böyle hissediyorum ama bu his sonsuza kadar sürmeyecek. Bu bu kadar net. Bir dostuna, arkadaşına anlat. Biraz seni dinlemiş olması biraz yeterli olur. Ya da bir uzmana git, çekinme. Evet, gerçekten git, çekinme. Sen sustun diye o duygular kaybolmayacak. Sadece içinde büyümeye devam edecek. Unutma, duygular senin düşmanın değil. Onlar senin rehberin. Eğer dinlersen sana yol gösterecekler. Onlarla anlaşmayı bulursan, onlarla sarılmayı bulursan onları yönetmeye başlarsın. Sen de duygularını yönetmek istiyorsan yorumlara bir kalp bırak. Belki bir sonraki video tam senin duyguna dokunur. Ne dersin?